Altımızda kayan bu ölü şehri durdur sana. Güzelim, güzel sıfatına en çok gidenim.
Güzelim, güzel sıfatına en çok gidenim. Sana yazmak, bir mum yakıp ona bakmak gibi. Kısık ateşinde dev bir ilimle yükseliyor aklımda yüzün. Yeşil ve keder yüklü bir gemi olup su alıyor. Öpsem de huzura kapatsam dediğim helal gözlerin. Naciyem, aynı yastığa baş koymamıza günler kaldı sadece. Gözlerimi kapatınca sadece o yeşil ve pervasızca yüreğimi kucaklayan gözlerini görüyorum. Yaralarıma değiyor gizli karasıyla. Değiyor canımdan her bir parçaya. Kendimi böyle böyle iyi ediyorum. Tutup kendine çekiyor yorgun yalnızlığımı saçların. Yasemin kokusuyla sevaba sokuyor aklımı. Bir tebessümüne değip gönlümden ah diye geçiyor hasret. Bağrına basıyor yorgun başımı, içinde kendimi uyuttuğum helal yüreğim. Naciyem, aynı mumun ışığında geceye gülümseyecek yakında yüreklerimiz. Hiçbir yeri olmayacak evimizde zehre bulanmış dokunaklı kederin.
Hadi hadi çabuk olun. Gelin bohçası gelecek. Şu bahçeyi bir güzel derleyip toplayın hadi.
Rahat bırak anayı. Boyu devrilesçe.
Fesubhanallah. Gel paşam sen. Gel ananı sinirlendirme şimdi. Bak dünya kadar işleri var. Erdem amcan oyuncak almadım sana. Aldı. Oyna işte nenem uslu uslu.
Naciye'nin bohçası, Naciye'nin bohçası, Naciye'nin.
Senin ne işin var bohçayla mohçayla? Yürü git içeri. Gözüm görmesin. İçeride oyna.
Emine karışma çocuğa. Gel paşam sen. Gel nenenin yanına. Koy. Hah, sağ ol Seyit Efendi.
Ana, bohçayı onlardan birinin getirmesi lazım gelmez miydi? Böyle mi bizim örfümüz adetimiz?
Haklı vallahi abla. Onu öyle alın başınıza çalın der gibi.
İyi de yardımcıları hasta diye anam gönderdi ya Seyit Efendi. Sen git biz göndeririz bohçaya mı diyeceklerdi yani?
Bırakın vır vırı. Hadi gelin bakalım. Karıştırma.
Ya iyi de anne ya niye bakıyoruz o zaman?
Her şeye verecek bir cevabım var zaten. Kızım şöyle bir bakalım dedik. Sırası mı? Sonra inceleriz.
Aman ana o ne bilir.
Evet, sen çok iyi bilirsin bu işleri. Ben evlenmedim ki nereden bileyim?
Korkma. Elbet sana da bir kısmet çıkar. Ailenin hatırına bir insan evladı gelir ister bir gün.
Anne ya duyuyor musun neler diyor?
İkiniz de susun. Kavga etmeye yer arıyorsunuz. Bir bohça gördünüz aklınız gitti zar. Hadi alın şunu güzel bir yere koyun.
Ben götürürüm abla.
Hadi sen götür. Siz de kızlar hadi yavaş yavaş yemeği hazırlayın hadi. Yavaştan. Yavaş.